Selam arkadaşlar. Zirve adamı zirvelerde. Şuradaki yapılan orijinal işareti siz de görebiliyorsunuz. Kafa kısmını dikmiş yukarı kadar. Bunu burada açıklama yapmak istemiyorum. Sadece sizin yorumlarda görmek istiyorum. Gelelim. İkinci işaretimize gelelim. Gelelim. Her şey kanıtıyla bugün zirve adamın nasıl işaret çözdüğüne burada bakacağız. Şuradaki işaret. Görüyor musunuz? Buradaki işarette net olarak burada belirmiş. İkinci işaret bu. Gelelim. Üçüncü işarete geldiğimizde bak. Zirve adamın bu zamana kadar hiçbir boş işaret çözmemiştir. Şuraya bakın. Orijinalliğe bakın. Görüyor musunuz? Yosun yapmış şu taraf. Net mi? Çift. Peki şöyle geçebilirsek diken de var. Şurası yontulmuş. Şurada da oyma var. Net mi arkadaşlar? Oyma da net. Görüyorsun, oyma net. Şurası yontulmuş. Şurada da orijinal işaret size net gösterdiğim yosun yapmış. Şurada kafa net. Nereye bakıyor? Şöyle bakayım da size. Net çekmeye çalışıyorum. Çektik. İşaret. Şöyle geçtik. Orada kafa. Arka tarafı oyması yok. Bu bir mezar işareti arkadaşlar. Şöyle gelelim. Geldik. Yallah bismillah. Karşı taraf. Kapatmayı net. Gördünüz. Söze gerek yok. Gelelim. Kesme. Koltuk. Şu kaya sonradan oturtturulmuş. Kesmeyi görüyor musun? Arkaya yaslandığı yer. Gelelim. Arkaya yaslandığı yer. Koltuk orada. Arkaya yaslandı adam. Üf, pardon, düşüyordum. Gelelim. Net çekmeye çalışıyorum ki bu bilgileri paylaşıyorum. Gördünüz mü kapatmayı? Koltuk orada. Kapatma burada. Bakın net. Geldik. Burayı orijinal muşlar vurulmuş. Arka taraf yontulmuş şurası. Murç. Yavru nerede? Orada. Koltuk. Arka tarafa yaslanma yerinde.
Şu şekil durduk. Şuna baktık. Bu da bir figür. Bak, kesme yeri orada. Burası orasında kapatılmış. Koltuk da orada. Net görüntü, net çekim. Buna derler kafa sivri uç. Nereyi gösteriyor? Buradaki orijinal iki tane murcu gösteriyor. Zirve adamı böyle işaretleri çözer. Nereden geldik? Gördünüz. Burada ne var? İşaretlere yön veren zirve bir, alan tarama net. Burada işaretleri net olarak altmış metreden burayı getirip çözdü. Yönlendirdi. Alan tarama nedir? Mesafe daraltmaktır. Burada zirve bir de mesafeyi daralttı. Murçlar da burada. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Zirve adamını takipte kalın.